Evet gençler, 6. soruyla devam ediyoruz. Şekildeki ABC üçgenin kenar uzunlukları ABC olarak verilmiş ve T noktası çevrel çemberinin merkezidir. Şu iki ifadenin çarpımı A çarpı B'ye eşitmiş. Buna göre C kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu çarpma işlemini bir düzenleyelim. İlk başta A'yı dağıtıyorum içeriye. Yani A kare artı AB eksi AC olacak. Sonra B'yi dağıtıyorum şu şekilde. Artı AB artı B kare eksi BC olacak. Daha sonra da C'yi dağıtıyorum. Artı AC artı BC eksi C kare eşittir A çarpı B olacakmış. Burada eksi BC artı BC artı AC eksi AC birbirini götürdü. Şuradaki AB'lerden bir tanesi de karşıdakini götürecektir. Ne kaldı arkadaşlar? A kare artı B kare eksi C kare artı AB eşittir 0 oldu. Arada bir çıkıntılık yapan şu eksi olan, onu karşıya atıyorum. C kare eşittir A kare artı B kare artı AB olacak. Bakın bu ifade bana bir şey anımsatıyor. Bir kenarın karesi eşittir diğer iki kenarın kareleri toplamı ve diğer iki kenarın çarpımı var. Neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Kosinüs teoremi değil mi? O zaman C kenarına ait kosinüs teoremi uygulayarak C kareye bağlı bir eşitlik daha elde edelim. C kenarı bu şekilde olduğu için bunun karşısındaki açıya göre kosinüs teoremi uygulayacağım. Yani karşısındaki kenar C kare eşittir diğer iki kenarın kareleri toplamı eksi 2 çarpı diğer iki kenarın çarpımı çarpı kosinüs C şeklinde olacak. Şimdi bu ikisi de C kare. O halde karşı taraftaki eşitlikler birbirine eşit olacaktır değil mi? Bunları birbirine eşitlediğinizde A kare artı B kareler gidecek. AB eşittir eksi 2 AB kosinüs C gelecektir. Buradan kosinüs C eşittir eksi 1 bölü 2 olarak bulunacak. Peki C kenarını nasıl bulurum? Kosinüs teoremiyle kenar bulabilmek için en az bir açıyı ve diğer iki kenarı bilmek gerekir arkadaşlar. O zaman başka bir şey düşüneceğiz. Bakın çevrel çemberin merkezi diye bize boşuna belirtmemiş arkadaşlar ve bu uzunluğu boşuna vermemiş. Çevrel çemberin yarıçapını biliyorsanız aklınıza sinüs teoremi gelecek. Sinüs teoremi neydi? Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü sinüs A eşittir. Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü eşittir. Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü eşittir. Bana neyi veriyor arkadaşlar? Bu 3 oran 2R'yi veriyor. R dediğimiz nedir? Çevrel çemberin yarıçapıdır. 2R o zaman bunun çapı olacaktır. Şimdi ben C kenarını arıyorum. C bölü sinüs C oranını kullanacağım o zaman. C bölü sinüs C eşittir. R yerine de 2 kök 3 yazarsam 4 kök 3 olacaktır. Sinüs C'yi bilmiyorum ama kosinüs C bana yardımcı oluyor arkadaşlar. Bir tane dik üçgen çizerim. Şuraya C açısı derim. Kosinüs nedir? Komşu bölü hipotenüs. Pardon, şurası 1 olacak bölü 2. Karşı kenar ne oldu arkadaşlar? 4 eksi 1 kök 3 yaptı. Bu durumda sinüs C ne olacaktır? Kök 3 bölü 2. Karşı bölü hipotenüs. Yani C bölü kök 3 bölü 2 eşittir 4 kök 3 olacak. Şunu komple karşıya atarsak C eşittir 12 bölü 2'den 6 olarak bulunacaktır arkadaşlar. 7. sorumuzda fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş.
Bunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bir fonksiyonun görüntü kümesi soruluyorsa o fonksiyonun tersi alınır, tersinin tanım kümesi bulunur. Çünkü fonksiyonun görüntü kümesi demek arkadaşlar, yani B kümesi demek tersinin tanım kümesi demektir. O halde önce bu fonksiyonu bir düzenleyelim. Burada ne var? Kotanjant 90 eksi x var. 90 derecede isim değişir, tanjant olur. Birinci bölgeye düştüğü için de pozitiftir. Dolayısıyla bu tanjant x'tir. 3 kotanjant kare x. Şimdi burası 12 bölü tanjant x oldu değil mi? 1 bölü tanjant x nedir? Kotanjant x'tir. Dolayısıyla 12 kotanjant x yazabiliriz. Artı 1. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun tersini bulacağız. Burada ben kotanjant x'e a diyeyim. Daha kolay gözüksün ifade. 3a kare artı 12a artı 1 şeklinde olacaktır fonksiyon. Bunun tersini bulmak için iki tane a'lı ifadeden kurtulup bir tane a'ya düşürmem lazım. Bunun da yöntemi tam kare yapmaktır. Tam kare yapmak için de a karenin katsayısı 1 olmalı. O zaman ben bu iki ifadeyi 3 parantezine alıyorum. A kare artı 4a oldu. Artı 1'i dışarıda bırakıyorum şimdilik. Kareli ifadenin katsayısı 1 olduktan sonra bunu tam kare yapmak için b dediğimiz ifade, yani birinci dereceli ifadenin katsayısının yarısının karesini ekleyip çıkarıyorum. Yani 3 çarpı a kare artı 4a, 4'ün yarısını 2, karesi 4. Artı 4 eksi 4 deyip ekleme çıkarma yapıyorum. Şimdi şuraya dikkat edecek olursanız burası 2'ye 2 diye ayrılır. A artı 2'nin tam karesi oldu. Eksi 4. Bir de dışarıda 3 çarpanı var. Artı 1. Artık tek bir a'lı ifadeyi düşürebildik. Şimdi bunun yerine tekrar kotanjant x yazıyorum. 3 çarpı kotanjant x artı 2'nin karesi eksi 4 artı 1 oldu. Şu 3'ü de içeri dağıtayım şu şekilde. 3 kotanjant x artı 2'nin parantez karesi eksi 12 artı 1'den eksi 11 olacaktır. Biz şu ana kadar ne yaptık? Fx fonksiyonu daha düzenli bir hale getirdik. Yani bir tane kotanjant x'li ifadeye düşürdük iki tane iken. Artık bunun tersini almak kolay. Şunun yerine y yazıyorum. Önce eksi 11'i karşıya attım. Y artı 11 eşittir 3 kotanjant x artı 2'nin karesi oldu. 3'ü de karşıya atarsam bölü 3 olacak. Karekök içine alırsam her iki tarafı y artı 11 bölü 3'ün karekökü eşittir kotanjant x artı 2 oldu. 2'yi de buraya atıyorum. Y artı 11 bölü 3'ün karekökü eksi 2 olacak. Karşı tarafta ne kaldı? Kotanjant x. Ben ne istiyorum arkadaşlar? X'i yalnız bırakmak değil mi? Ters fonksiyon bu şekilde bulunur. Kotanjantı karşıya atarsam x'i burada bırakacak şekilde ne olacaktır? Ark kotanjant şu ifadenin kendisi oluşacaktır. Eşittir x. Bu nedir arkadaşlar? Artık fonksiyonun tersidir. Şu y yerine de x yazabiliriz. Tersinde ne yapıyorduk? Son adımda y yazdığımız yere kaldırıp x yazıyorduk. Şimdi tersinin tanım kümesi, yani bu ifadenin tanımlı olduğu aralığı bulmak demek kendisinin görüntü kümesini bulmak demektir. Ark kotanjantın iç kısmının tanım aralığı neydi arkadaşlar? Eksi sonsuzla artı sonsuzdu değil mi? X artı 11 bölü 3'ün karekökü Eksi 2 artı sonsuz. Hocam 0 ile pi aralığı değil miydi bunun tanım aralığı? Arkadaşlar arc kotanjant x'in tamamı 0 ile pi arasında tanımlı. Biz sadece iç kısmıyla ilgileniyoruz. İç kısmı nedir? Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında bütün değerleri verebilirsin. Şimdi her iki tarafa 2 ekliyorum. Eksi sonsuz olacak yine burası. X artı 11 bölü 3 karekök. Burası da artı sonsuz olacak. 2 eklemek sonsuzları değiştirmez. Şimdi her tarafta kare alınca arkadaşlar sonsuzun karesi bir kere sonsuz olacak burada. Bunun da karekökü kalkacak. X artı 11 bölü 3. Fakat burası eksi sonsuzun karesi alınınca 0 olacak ve buraya eşitlik koyacağız. Neden böyle oluyor? Eşitsizliklerden hatırlayın. Eksi 3 x 5 vardı arkadaşlar. Bunun karesini aldığımızda bir taraf negatif olduğunda ne yapıyorduk? 0 koyuyorduk. Bu tarafa da en büyük olan sayı yazıyorduk karesi. Çünkü eksi 3'ten 0'a kadar olan sayıların karelerini alınca en küçük 0 oluyor. Eksi sonsuzdan 0'a kadar olan sayıların karelerini aldığınız zaman da en küçük yine 0 olur. O yüzden buraya en küçük değeri yazıyoruz. Şimdi her tarafa 3'ü atıyorum. 0, x artı 11 sonsuz oldu. Her taraftan 11 çıkarırsam eksi 11 x sonsuz oldu. Dolayısıyla aralığımız eksi 11 sonsuz açık aralığı olacaktır. 8. sorumuzda 4 tane kosinüslü ifadenin çarpımının sonucu soruluyor. Bakın dikkat ederseniz pi bölü 15, 2 pi bölü 15, 4 pi bölü 15, yani her seferinde açının iki katı alınıyor. Açının iki katı nasıl alınır arkadaşlar? Yarım açı formülü uygulayarak değil mi? Tersinden işlem yaparsanız iki katını almış olursunuz. Açarsanız da yarıya düşürmüş olursunuz. O zaman ben burada kosinüs pi bölü 15 çarpı kosinüs 2 pi bölü 15, diğerlerini yazmayacağım. Çok uzatmayalım. Yanına 2 çarpı sinüs pi bölü 15 yazarsam arkadaşlar bakın bu yarım açının açılmış halidir. Bunu toparladığımız zaman ne olacak? Sinüs 2 çarpı pi bölü 15 olacak. Yani kosinüs 2 pi bölü 15'in sinüslüsünü elde etmiş olacağız. Fakat ben yukarıyı kafama göre 2 sinüs pi bölü 15 ile çarpamam. Dengeyi bozmamak için ne yapacağım? 2 sinüs pi bölü 15'e tekrar böleceğim arkadaşlar. Şimdi burası ne oldu? Sinüs 2 pi bölü 15 oldu. Bunları tekrar şöyle yan yana yazayım. Sinüs 2 pi bölü 15 çarpı kosinüs 2 pi bölü 15 çarpı kosinüs 4 pi bölü 15. Diğerini yazmayacağım şimdi. Aşağıda da ne oluştu? 2 sinüs pi bölü 15 oldu. Sinüs 2 pi bölü 15 kosinüs 2 pi bölü 15. Ben bunu 2 ile çarparsam tabi aşağıya da 2 yazmak zorundayım dengeyi bozmamak için. Bakın bu ifade ne oldu arkadaşlar? Sinüsün yarım açının açılmış hali. O halde toparlarsak ne olacaktır? Bu 2'yi içeri atıyorsun. Sinüs 4 pi bölü 15 oluyor. Çarpı kosinüs 4 pi bölü 15 çarpı kosinüs 8 pi bölü 15. Aşağıda da ne oldu? 4 sinüs pi bölü 15 oldu. Tekrar 2 ile çarparsam bu sefer de bu yarım açının uygulanmış halidir. Ne olacak toparladığınızda? Sinüs 8 pi bölü 15 çarpı kosinüs 8 pi bölü 15 bölü aşağıya da tekrar 2 ile çarptık. 8 çarpı sinüs pi bölü 15. Yine 2 ile çarparsam 6 ve üstü. Yukarısı sinüs 16 pi bölü 15 olacak. Aşağısı da 16 çarpı sinüs pi bölü 15 olacaktır. Şimdi bu ifadeyi şu sol tarafta devam edeceğim. Yukarıya dikkat ederseniz sinüs pi artı pi bölü 15 olarak parçalanabilir arkadaşlar. 16 pi bölü 15. Aşağısı da 16 çarpı sinüs pi bölü 15'ti. Pi'ye pi bölü 15 eklemişim. Pi neresi? Şu kısım. Pi bölü 15 eklersem burada pi bölü 15 dar açı. Dolayısıyla 3. bölgenin dışına taşamayacak. 3. bölgede olacak. 3. bölgede sinüs nedir? Negatiftir. Eksi isim değişmeyecek. Yatay eksene göre indirgeme yaptığımız için. Eksi sinüs pi bölü 15 oldu. Bölü 16 çarpı sinüs pi bölü 15. Bunlar gitti. Eksi 1 bölü 16 olarak cevabımız bulunacaktır. 9. sorumuzda bu ifadenin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şu iç kısımları bir düzenleyelim arkadaşlar. Şuraya yazalım. 2 cos kare pi bölü 4 eksi x bölü 2 şeklinde yazılabilir değil mi? Ayrı ayrı 4'e böldüm. Eksi sinüs x. Burası da 2 cos kare pi bölü 4 artı x bölü 2 artı sinüs x oldu. Şimdi şu ifadeyi çekip alıyorum buradan. Kosinüs kare olarak da yazmayacağım. Kosinüs pi bölü 4 eksi x bölü 2. Bakın iki açı fark halinde kosinüsün içinde. Bu kosinüsün fark formülü uygulanırsa arkadaşlar bir şeyler yakalanabilir. Nasıl açılıyordu? Kosinüs pi bölü 4. Kosinüs cimriydi. Önce kendisi alıyordu. Kosinüs x bölü 2 ve bunun tersini yapıyordu. Buraya artı gelecek. Sonra sinüse veriyor. Sinüs pi bölü 4 çarpı sinüs x bölü 2. Bu nedir? 1 bölü kök 2. Bu da 1 bölü kök 2. 1 bölü kök 2 parantezine alırsam sinüs x bölü 2 artı kosinüs x bölü 2 geliyor. Bu kosinüs pi bölü 4 eksi x bölü 2. Karesi alınıyor arkadaşlar. Bunun karesini alırsak 1 bölü 2 içerisi sin kare x bölü 2 artı kos kare x bölü 2 artı 2 çarpı sinüs x bölü 2 çarpı kosinüs x bölü 2 oluyor. Şu nedir? Sin kare artı kos kare 1'dir. 1 bölü 2 1 artı bu 2'yi içeri attığımda kosinüs kalkacak. Açıyı 2 ile çarptığımızda da ne oldu? Sinüs x oldu. Şimdi bu ifade nereden geldi? Kos kare pi bölü 4 eksi x bölü 2'den geldi. Bunu getirip şurada yerine yazıyorum. 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 artı sin x eksi sin x bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 artı sin x. Pardon, burada bir duralım. Burada dikkat ederseniz arada artı var. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar şunun artılısını düşünün. Araya ne gelecek? Eksi gelecek değil mi? Dolayısıyla şu aralardan hep eksi gelecek ve bu arası eksi olacaktır. Yani bu kısım 1 eksi sin x gelecektir. Artı sin x şeklinde olacak. Şunlar sadeleşti. 1 artı sin x eksi sin x gitti. 1 kaldı. Aşağıda bu ikiler gitti. Eksi sin x artı sin x gitti. Burada da 1 kaldı. 1 bölü 1'den cevabımız 1 olarak bulunacaktır. Ve geldik 10. soruya. Bu denklemi aşağıdakilerden hangisi sağlar diyor arkadaşlar. Şu 4 kosinüs x parantez içine dağıtarak düzenlemeye çalışalım. 8 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs x olacaktır. Bu ifadeyle çarpınca artı 3 sin x çarpı 4 cos x'ten 12 sin x çarpı Cos x gelecektir. Eksi 1 ile de bunu çarpınca eksi 4 kosinüs x eşittir 3 olacaktır. Şimdi burada bir yarım açı var sinüse ait. Burada da sinüsle kosinüs çarpım durumunda. Başında bir 2 olsa bu da yarım açı olacak. O 2'yi de şu 12'nin içinden çıkarırız. Yani bunu 6 çarpı 2 diye düşünürsek 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x nedir? Sinüs 2x'tir. O zaman 8 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs x artı 6 sinüs 2x eksi 4 kosinüs x eşittir 3. Bu iki ifadede ortak olan ne var? Sinüs 2x. Hatta katsayılarını da 2 bölüyor ortak. O zaman 2 sinüs 2x parantezini alırım. Soldan ne gelecek? 4 kosinüs x. Sağdan artı 3 gelecek. Bu eksi 4 kosinüs x'i de karşıya atıyorum. 4 kosinüs x artı 3 olacaktır. Şimdi bu ifadeyi karşıya atınca buradaki ile buradaki aynı geldi arkadaşlar. Bunu komple sola attığımı düşünün. Eksi parantezinde yazdığımızı düşünün. 4 kosinüs x artı 3 parantezine aldığımızda 2 sin 2x eksi 1 gelecektir. Eşittir 0. Şimdi her iki çarpanı 0 eşitliyorum. Kosinüs x eşittir eksi 3 bölü 4 olacak. Buradan da sinüs 2x eşittir 1 bölü 2 olacak. Şimdi 3 bölü 4 açı olarak bilmediğim bir oran. Buradan gidelim arkadaşlar. Belki buradaki cevaptan şıklardan herhangi biri çıkacaktır. Sinüsün hangi açısı 1 bölü 2'dir? 30 derece. O zaman 2x eşittir 30 artı 360k diyorum. Bir de tabi sinüs ikinci bölgede de pozitif. O yüzden ikinci bölgede 1 bölü 2 getiren açıyı da bulmamız lazım. Onun için de 180'den 30 çıkarıyoruz. Yani 2x eşittir 150 artı 360k yapıyoruz. Her tarafı 2'ye bölersek 15 artı 180k. Her tarafı 2'ye bölersek 75 artı 180k olacaktır. K yerine 0 verirsek birinciden 15 geliyor, ikinciden 75 geliyor ki zaten 15 açısı şıklarda var arkadaşlar. Demek ki bu denklemi sağlayan değerlerden birisi 15 ve cevabımız da Bursa. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.